Cenab-ı Hakk'ın ezeli ve ebediliğini nasıl anlamalıyız? Yaratmasında, adaletinde, yani kısaca Cenab-ı Hakk'ın evvel ahir olmasını, zahir batın olmasını nasıl değerlendirebiliriz kıymetli hocam?
Evet, pek çok uluhiyet anlayışı var, ilahlar var, işte putperestlik şudur budur. Gerçek manada ilahın, Rabbin e, mutlak hakikat olması, hak olması gerekir. Hak olmak her yönden e, efendim ideal olmayı, mükemmel olmayı gerektirir. Az önce dedik mesela, Allah olabilmesi için mutlak irade bir, tek olmalı ve eşsiz olmalı. Aynı zamanda yine Allah'ın gerçek manada Allah olabilmesi için ezeli olması, yani bir başının olmaması, bir de sonunun olmaması gerekir.
Evet.
Çünkü bizim özelliğimiz ne? Fani olmak. İşte fani olduğumuz için kutsal, ilah olamıyoruz. Gelip geçiciyiz. Başımız var, sonumuz var. Bunun içinde bir hayat tarzımız var. Bütün varlıkların da böyle. Dolayısıyla Cenab-ı Allah ezeli ve ebedi haktır, hakikattır. İşte hak ve hakikat şu demek aslında. Cenab-ı Allah Allah yapan onun sıfatları var, isimleri var. Esma-i Hüsna. Değil mi? Ve bunlar mutlak manada. Allah mutlak ilim sahibidir, Allah mutlak adalet sahibidir, Allah mutlak rahmet sahibidir, Allah mutlak hikmet sahibidir. İşte bütün bunları bir araya getirdiğinde hak olan ortaya çıkıyor. Gerçek olan, bizatihi olan. Aksi takdirde diyelim beş on yönden iyi, güzel ama üç beş yönden kusurluysa o hak gerçek olur mu? Olmaz. Eksik olur. Bu manada işte Cenab-ı Allah hak olandır, gerçek olandır. Zatıyla haktır, yarattıklarıyla haktır, kelamıyla, sözleriyle haktır. İşte onun hak olmasının e, gereklerinden birisi nedir? Ezeli olması ve ebedi olması. İşte Allah'ın zati sıfatları içinde ne vardır? Kıdem ve beka vardır.
Beka.
Kur'an tabi kelami ifadelerle konuşmaz. Herkesin anlayacağı şekilde Cenab-ı Allah ne demiştir? Huvel evvelu vel ahiru. Değil mi? Bizim için bir zaman var. Zamanla kayıtlıyız. Onun dışına çıkamıyoruz. Soruyoruz. En başta kim vardı? Ne vardı? Rab var mıydı? İşte ilk olan, değil mi? Başlangıcı olmayan o vardı. Allah vardı. Peki sonra, daha sonra ne olacak? İşte sonunda da son olan yine Allah. Sonsuz olan Allah'tır. Dolayısıyla e, ilahın gerçek ilah Allah olabilmesi için e, ezeli ve ebedi olması gerekir. Hazreti İbrahim zaten bunu o meşhur kıssada ortaya koymuştur. Hani hepimizin bildiği yıldızı gördü, halkına anlatmaya çalıştı. Bu benim dedi, e, Rabbim olabilir yani çok parlak, çok gözümü alıyor, ne kadar güzel.
Ama bir müddet sonra ay çıkınca o kayboldu, söndü. Ne dedi? La uhibbul afilin.
Afili.
Yani ben sönüp gidenleri sevmem. Aslında bu şu demek. Sönüp giden, yok olan bir şey Rab olmaz. İlah olmaz, Tanrı olmaz, Allah olamaz. Oradan aya geçti, değil mi? Oradan güneşe geçti.
Güneşe geçti.
Dolayısıyla gerçek manada, hakiki manada bir Rab olabilmek, ilah olabilmek, efendim neyi gerektirir? Ezeli ve ebedi olmayı. İşte Cenab-ı Allah da Kur'an-ı Kerim'de bize onu anlattı. Dedi ki zamanda e, onun bir başı yoktur, sonu yoktur, mekanda da yoktur. Devamında ne diyor? Ve zahiru vel batın.
Vel batın.
Yine bizim gördüğümüz, göremediğimiz boyutlar var. Bunlar da sonsuz. Allah sadece zaman değil, mekan itibarıyla da sonsuzdur, sonsuzluğu ifade eder. Bu manada işte gerçek bir e, uluhiyet anlayışında efendim, ne olması gerekir? Yaratanın e, efendim sonsuz olması gerekir. Buna bağlı olarak işte mezarlıklarımızda yazar nedir? Huvel baki.
Evet.
Değil mi? Yani bizler faniyiz.
Kalıcı olan odur.
İşte fani falanca vefat etti. Huvel baki. Kalıcı olan odur. Çünkü o haktır, gerçektir. Gerçek olan yok olmaz, kaybolmaz. Bu manada işte Cenab-ı Allah'ın en önemli özelliklerinden birisi nedir? Ezeli, ebedi olmasıdır efendim. Niçin böyledir? Çünkü zaman dediğimiz şeyi yaratan da Allah'tır. Mekan dediğimiz şeyi de yaratan Allah'tır. O yüzden Allah zaman ve mekandan münezzehtir. Allah aynı zamanda nedir? Muhyi ve mümit.
Evet.
Yani dirilten de O'dur, öldüren de O'dur. Çünkü o bizatihi haydır. Yani bizatihi dirilik sahibidir. Onun diriliği, hayata gelmesi herhangi başka bir şeye e, muhtaç değildir. Hak olması gibi o haydır. Hayat sahibidir bizatihi. Dolayısıyla bütün hayatlar ondan kaynaklanır. Bütün ölümleri o getirir. Bu manada Cenab-ı Allah işte hem ezeli hem de ebedi gerçek hakikattir. İşte daha önce bahsettiğimiz Allah'ın tevhid dediğimiz birlikle e, efendim e, şeyini, e, tevhidi bununla birleştiğimiz zaman bakın ne oldu? Daha mükemmel bir uluhiyet anlayışı ortaya çıkmış oldu.